Akçakoca sel felaketinin ardından birçok bakan ve üst düzey ismin katılımı ile sosyal medya üzerinden Hayde Akçakoca'ya hashtag ile binlerce vatandaş Akçakoca'ya davet edildi. Sel felaketi nedeniyle ertelenen yaz şenlikleri de 5-31 Ağustos tarihlerinde her bir gününde farklı sanatçıların geleceği duyurularak yapılması planlandı. İddialara göre sosyal medyada binlerce kişiye duyurulan yaz şenlikleri patladı. İddialara göre organizasyonu gerçekleştiren firma gösteriş olması açısından afişte sanatçıların isimlerine yer verdi. Yüzlerce stand kiralayan firma üstüne üstlük sponsorluklar da topladı. Fakat birinci haftasından sonra konserler iptal edildi. Yağışlar bahane gösterildi ve konserlerin her biri iptal edildi. Lara, Burcu Demirtaş, Azerin, Cem Belevi, Grup 84, Derya Uluğ gibi isimlerin konserleri iptal edildi. Sanatçıların kaporalarının bile ödenmediği iddia edilen yaz şenlikleri şimdilerde sadece hafta sonları yapılmasına karar verildi. Aynı firma Düzce ve Bolu belediyeleri de sözleşme yaptığı iddia edildi. Düzce'de 10 günlük yaz şenlikleri için Düzce Belediyesi ile anlaşma yapan ve sanatçılarla anlaşma çalışmalarına başladıkları iddia edilen firmanın iddialarına göre Akçakoca Belediyesi'ni dolandırdığı ve Düzce ile Bolu belediyelerine de aynısını yapacağı söylentiler içerisinde.